Efendim, Erzurum'un Aşkale ilçesinden herkese selamlar, saygılar gönderiyoruz. Sabahtan beri başlayan tipi sert rüzgar akşam yaklaşık bir yarım saat önce yerini kar yağışına bıraktı ama kar yağışı var, kar yağışı var. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani yarım saat önce başladı, 5 dakikada her yeri bembeyaz etti. O şekilde yağmaya başladı. Müthiş bir yağış var. Bayburt güzergahındaki yol tamamıyla trafiğe kapatıldı. Az önce oradan geldim, haber yaptık. Yol trafiğe kapandı diye. Bu taraftan da Tepebaşı geçidinde de yer yer yol kapandı diye sürücüler denk geliyor bize. Yani hem Tepebaşı geçidi hem de Kop geçidinde büyük bir kar yağışı var. Haberiniz olsun. Yola çıkmak isteyenler, bu taraftan geçecek olan sürücülerimiz de varsa uyarın. Yolda olanlar varsa uyaralım. En yakın dinlenme tesisine çeksin, beklesinler. Vallahi yol yok, iz yok. Ben Bayburt'ta taraf bir gitmeye çalıştım. Çimento fabrikasını geçtim, bıraktım. Yani öyle bir kar yağışı var. Yol mol hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Böyle bir ilçemizi gezelim. Ondan sonra da şeyin oradaki Bayburt yolunu trafiğe kapatmışlar. Oraya da bakarız. Harika bir kar yağışı var. Yani kış daha yeni geldi desek yeridir. Kış hakikaten yeni geldi. Yani böyle bir kar yağışı ben görmedim. 5 dakikada bembeyaz etti her yeri. Bu hele azalmış hali. Kar yağışının azalmış hali. Az önce tipi de göz gözü görmüyordu. Hem tipi hem kar yağışı yani ortalığı felç etti. Yayınımıza gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mustafa Türde hoş geldin. Yener abi hoş geldin. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese Erzurum'un Aşkale ilçesinden selamlar, saygılar gönderiyoruz. <clears throat> Ama arabadan da kaçmıyorlar arkadaş. Cem, tepebaşı kapalı. <clears throat> Kop tamamıyla kapalı, haberin olsun. Kop tarafı kapalı kardeş. Bayburt tarafından gidiş geliş tamamıyla yok. Ona göre yol açık. Turan Özkan Kayseri'ye selamlar olsun. Arif Aksu yaksın kar rahmettir demiş. Zaten rahmet hep bize yağır. Hiç o yanlara yağmıyor. Uğur Küçük hoş geldin, sefalar getirdin. Yavuz Çomaklı Erzurum'da kar yok demiş. Kıssa koluna gelsin. Hiç inanmayacağım Yavuz abi. Burada kıyamet kopuyor. Hele az önce göreydin. Kopa doğru gitmeye çalıştım. Haberi tamamlamak için aşağıda polis ekipleri bırakmıyor Kop Dağı'na. Kesinlikle bırakmıyorlar. Trafik tamamıyla kapalı. Gidiş. Dedim ki o yukarıdan görüntü alırım. Çimento fabrikasını geçtim. Dedim bu benim işim değil. İle hemen uslup geri döndüm. Aşkale'nin bu tarafında da elektrikler yok. TEDAŞ çalışanlarına duyurulur. Onlara da Allah kolaylık versin. İşleri zor. Bu karda bu tipi de insanlar evinde duramıyor. TEDAŞ işçilerimiz de şimdi elektrik arızası nerede uğraşacaklar ki onu bulalar tabi. Adam karda bisiklete binip biner, ne olacak sanki? Ama bir de düşerse, gındırlanırsa görürük o bisikletliği. Mustafa. Esat Çelik iyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaşar Akay aleykümselam, Yemen Çakmak, Bahattin Kundakçı, Mürsel Tatar, Erzincan yol durumu nasıl? Abi <clears throat> Erzincan yol durumu tepebaşı sıkıntılı. Az önce karayolları ekipleri ikmal yapıp tekrar o tarafa geçtiler. Yani belki tek şerit gidebilir gelebilir ama yol şu anda yok, haberin olsun. Bayburt tarafı tamamıyla kapalı. Veysel Polat hoş geldin, sefalar getirdin. İstanbul'a selamlar olsun. <clears throat> Bilal Güney hoş geldin. Mustafa Kırık aleyhine aleykümselam. Güven Atmaca iyi akşamlar. Ankara'ya selamlar olsun. Herhalde bu karsede bizim buraya yağıyor. Erzurum'da yokmuş. Recep Gündüz hoş geldin kardeş. Rüstem Demirci iyi akşamlar babam.
Mustafa, az önce TikTok'ta yayına başladık. Bir iki dakika sonra TikTok uyarı verdi. Dedi ki şey, nedir adı? Yayınınız 10 dakikalığına geçici olarak durdurulmuştur. Sebebine bakıyorum. Sebebi dedi ki küçük yaştaki izleyiciler için sakıncalı. Bak geri zekalı. Küçük yaştaki izleyici kar yağmasını daha çok sevir. Yani neyini yasaklayacaksın? Yani bu kadar saçma sapan bir platform olamaz. Zaten alışamadım oraya. Bir de öyle deyince iyice sinirlendim. Gökhan Polat, Alihan, Kalem Yapı hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İsa Culaş hoş geldin. İsa Özdemir hoş geldin. Melahat Kırna hoş geldiniz. Uğur Küçük hoş geldin. Levent Duran. La araç kullanmıyordum, konuşma. Durmuş çekildim. <clears throat> Aşağı inmiş canlı yayın yapırdım. Baktım uyarı gelir. Hakan Yorulmaz, Zeki Genç, Trabzon'a selamlar olsun. Hoş geldiniz. Kardeş bu kar İstanbul'a gelirse var ya, hayat felç olur, ülke durur. Yani öyle bir kar yağışı var. 5 dakikada komple kapattı her yeri. 5 dakika daha, şaka demirem. Çetin Yumlu, aleyna aleykümselam abi. Ömer Turan hoş geldin. Orhan Burak Yılmaz hoş geldin. İlhan Şişman hoş geldin. Fransa'ya selamlar olsun. Uğur Küçük. Aleykümselam. Evet, gördüğünüz üzere trafik tamamıyla kapalı arkadaşlar. Burası Bayburt yolu. Polis ekipleri kapatmış yolu. Yani bu tarafa gelmek isteyenler de varsa gelmesin. Kesinlikle gelmesinler. Yol kapalı. Burada kalan sürücüleri de genelde tesislere yönlendirirler. Rahim Atık hoş geldin. Serkan Çoruk hoş geldin. Gani abi hoş geldin. Değme yaksın, iyi yağır. Hakkı Karataş hoş geldin. Bünyamin Yalavaç. Rize'ye selamlar olsun. <clears throat> Dadaş Halim hoş geldin. Osman Şimşek. Aleykümselam. Berhan Şimşek aleykümselam. Muharrem Alay aleyna aleykümselam. Vallahi gördüğünüz üzere bak böyle dönün bakın. Ha buralar komple araç dolu, komple. Araç dolu, sağlı sollu her yer kapalı araçlardan, trafikten dolayı otobüsler, kamyonlar, özellikle Rize tarafına giden araçlar gidemiyorlar. Kesinlikle tepe başında da yoğun bir çalışma var Aşkale Karayolları ekiplerinin. Allah razı olsun onlardan, ayaklarına taş değmesin. Allah işlerini kolaylaştırsın inşallah.
Yolda olan sürücülere de Allah kolaylık versin. Hakikaten müthiş bir kar yağışı var. Yani şaka bir yana göz gözü görmür desek yeridir. O silecekleri bir silim. Oğlum nasıl yağış arkadaş? İbrahim Eta hoş geldin. Selçuk Gündüz Ali.